Sizlere de saygıdeğer seyircilerimiz ve değerli konuklarımız programımıza ilginizden ötürü teşekkürlerimizi sunmak istiyor ve kapatırken diyecektim bir kısa sözcük ne dersiniz? Ben kısa sözcük taraftarı değilim. Bu güzel programı uzun bir tekerlemeyle kapatalım diyorum. Siz ne dersiniz? Hangisi olur acaba? Efendim Türkçedeki en uzun tekerleme belki bu. Yalnız daha önce arzu ederseniz kıymetli seyircilerimize tekerlemenin içinde geçen sözcüklerin bazılarını izah edelim. Evet dinliyorum. Şinik. Şinik, şinik bir ölçek. Evet bir ölçek. Şinik bir ölçek. Kekere mekere. Kekere mekereyi duyduğumu bilmiyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum aslında. Ben de duydum ne olduğunu görmedim. Zannediyorum ki kuş yemin evinden bir bitki veya bitkinin tohumuymuş efendim. Evet. Bir de boz ala boz başlı pis porsuk var ki tarlalara çok zararlı bir muzır bir hayvan. Çıkıyor. Adı üstünde pis Adı porsuk üstünde. Evet. Göre, evet. Tarlalara dadanıyor ve yerle eksan ediyor. Bir temennim var şu anda bu canım programımıza sarmaşığımıza dadanmasın. Katılıyoruz. <laughs> evet o zaman dinliyoruz bu uzun tekerlemeyi. Peki efendim tarlaya bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir kekere ...mekreye bozala boz başlı pisporsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bişinlik kekere ...mekreye de bozala boz başlı pisporsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şimdi kekere mekereye dadanan bozala boz başlı pisporsuk. Diğer tarlaya ekilen bir şimdi kekere dadanan bozala boz başlı pisporsuk demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir kekere mekreye dadanan bozala boz başlı pisporsuksun? O da ona cevaben sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir kekere dadanan bozala boz başlı pisporsuksan ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen ...bişini bir şimdi kekere mekreye dadanan bozala boz başlı pis porsukum demiş. Oh. <gülüyor> <gülüyor> Doğrusu hızlı konuştuğunu sanan bir kişi olmama rağmen ben denemeyi dahi düşünmeyeceğim. Estağfurullah, estağfurullah. Düşünmeyeceğim ve saygıdeğer seyircilerimize sarmaşıkta yeniden birlikte olalım diyeceğim. Hoşça kalın. Hoşça kalınız efendim.